İkizler ve özellikle yükselen burcu ikizler olanlar, Mart ayı yorumlarınıza hoş geldiniz. Bu ay sizin için oldukça yorucu bir ay olabilir. Özellikle odak noktanız kariyer ve iş konuları olacak diyebilirim. Çalışmayan bir ikizler burcuysanız da eğer, eğitim görüyorsanız eğitim olabilir odak noktanız ya da evle alakalı, özellikle ailenizle yaşıyorsanız, belki annenizden kaynaklanan bir takım konularda sizin stres yaptığınız, bir takım sorumluluklar aldığınız, bu anlamda yorucu bir ay olabilir. İş konusunda, sorumluluk konusunda diyorum. Çünkü böyle bir takım görünümler var. Ayın ilk yarısı biraz değişken olacak aslında hepimiz açısından. Ayın ilk 3-4 günü çok sürpriz gelişmeler bekleyebilirsiniz. Özellikle de aşk ve ilişkiler konusunda yeni bir projeye geçmek, yeni bir göreve geçmek gibi bir takım sürpriz gelişmeler bekleyebilirsiniz belki. Ya da hoşunuza gitmeyecek bir görev değişikliği olabilir. Kötü anlamda demiyorum. Sorumluluğunuz artacağı için hoşunuza gitmeyebilir belki de. Böyle de olabilir. Bunun dışında sizin için aslında en önemli tarihler, dikkat etmeniz gereken tarihler 11-12 Mart tarihi itibariyle o 6-7 günlük süreç, yani 11 Mart'tan başlayarak devam eden o 6-7 günlük süreçten bahsediyorum. Bu süreçte hem Güneş'in Satürn'le yapacağı zorlayıcı açılar hem de Merkür, yönetici gezegeniniz Merkür'ün Şiron'la bir kavuşumu söz konusu olacak. Bu anlamda birazcık iletişim kazalarınızın arttığı ve yara aldığınız, yani üzüldüğünüz, stres yaptığınız zamanlar olabilir. Yöneticilerinizle, üstlerinizle yapacağınız görüşmeler ya da önemli iş görüşmeleri ya da önemli iş girişimleri ya da ne bileyim iş değilse bile bir evrak, bir şey, hani o dönemde bir sorumluluğa girmeyip yeni bir şey başlatmazsanız çok daha iyi olacaktır. Varsa eğer Mart ayının 15'inden sonrası için önemli bir planınız, bunu biraz daha erkene çekmeyi ya da Nisan aylarına ertelemeyi, yani Nisan ve sonrasına ertelemeyi, yani böyle bir şansınız varsa ertelerseniz çok daha zorlanmadan kolaylıkla halledebileceksiniz. Bu zamanlarda, ayın bu zamanlarına dikkat etmenizde fayda var. Çünkü işin içinde yönetici gezegeniniz olunca en çok sizi etkiliyor biliyorsunuz Merkür. Bunun dışında Başak Burcu'nda bir dolunayımız var 12 Mart tarihinde. Bu dolunayda sizi biraz aslında aileyle alakalı konularda etkileyecek diyebilirim. Ev ve yuva konularıyla ilgili belki bir takım sonuçlanma gibi durumlar söz konusu olabilir. İşte ev içerisinde bir tadilat süreciniz varsa şu an o da tamamlanabilir. Satışta bir eviniz varsa o da satılabilir. Ya da aile içerisinde uzun zamandır tartışılıp da sonuçlanamayan bir konu sonuçlanabilir, tamamlanabilir vesaire. Yani Daha çok evinizin içini, yuvanızı, ailenizi ilgilendiren konularda, yalnız da yaşıyorsanız yine evinizi ilgilendiren, sizi ilgilendiren konularda bir takım tamamlanmalar, sonuçlar zamanı olacak bu zamanda. Yine 12 Mart dönemine denk geliyor. Ve 28 Mart tarihinde de Koç burcunda bir yeni ay var. Bu da 11. evinizde, güzel bir yerde aslında. Çünkü belki yeni projeler, yeni görevler ve sorumluluklar gelebilecek bu ay demiştim ya. Böyle bir şey olabilir. Ama burada canınızı ne sıkabilir? Venüs Koç burcunda gerilemeye başlayacak 5 Mart tarihinde. Parayla da alakalı olduğu için alacağınız sorumlulukla birlikte maaşınızda bir değişiklik olmayacağı, yani ya da işte ne bileyim belki bir arkadaşınıza çok önemli bir konuda yardım edeceksiniz ve alacağınız bir, hani karşılık beklemek anlamında söylemiyorum ama karşılığında bir de kendinizi değersiz bile hissedebileceğiniz bir şey de yaşayabilirsiniz. Yani Venüs gerilemesi maddi manevi değerli olan kendi değerimiz, verdiğimiz değer, kazandığımız para, verdiğimiz para, harcadığımız para, tüm bunları ilgilendiren bir gezegen olduğu için 11. ev sosyal alan, işte projeler, sosyal çevre, arkadaşlar, dostlar evi olduğu için bu alanlarda böyle bir alma verme dengenizin şaştığı, biraz sıkıldığınız bir zaman dilimi olabilir. Koç'un da verdiği o hemen olsun ki ikizlerde hiç yoktur zaten. O hemen olsun, bir şey olacaksa hemen olsun, olmayacaksa olmasın durumu. Koç da zaten böyle. Venüs Koç'un o yapısına bürününce de benim bu işten çıkarım ne olacak, ben bunu niye yapıyorum gibi bir düşünce olabilir ama böyle düşünmeyin bence. Çünkü her neyse size gelecek olan, diğer görünümlere de baktığım zaman haritada uzun vadede aslında size çok hani tecrübe katacak, size iyi gelecek önemli şeylere imza atabilirsiniz diye düşünüyorum. Sorumluluk almaktan kaçmamanız gereken bir dönem, öyle söyleyeyim bu dönem. Üzerinize gelen sorumluluğu kabul edin. Yani bunun sizi gerçekten geliştireceğini düşünün. Ay bunu da mı ben yapacağım? Oha bu da mı bana? Falan gibi değil de oha dediğim için çok özür dilerim bu arada, bir anda ağzımdan çıktı. Bu da mı falan değil de biraz böyle sakin olup evet bu bana belki şu an için bir şey katmayacak ama bir sonraki aşamada çok faydalı olacak benim için gibi bir takım düşünceler olabilir. Aşkla ilgili de birazcık zorlandığınız bir zaman. Zaten dedim ya, ayın 11'i 12'si sizin için çok önemli. Dikkat edin bu dönemde iletişim kazalarına. Satürn 7. evinizde olduğu için sizin ekstra bu konuda da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hem üstlerinizle hem ailenizle hem ilişkinizde, eşinizle veya işte hayatınızdaki kişiyle ilişkilerinizde iletişim kazalarına dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bu süreçte işte yanlış anlaşılmalar, Ya da işte uygun olmayan bir dönem olduğu için önemli bir konuyu açtığınızda o konuyla alakalı karşı tarafın normalde belki tepki vermeyecektir ama o dönemde olduğu için tepkisiyle karşılaşabilirsiniz. Bu anlamda işte dikkat etmekte fayda var. Biraz böyle kendinizi ifade etmekte zorlandığınız, belki biraz tartışmalar yaşadığınız bir zaman dilimi olabilir. İlişkilerinizle alakalı da eğer hayatınızda biri varsa bu tarihlerde birazcık böyle bir üç maymunu oynamakta fayda var. Sessiz, sakin kalmakta, biraz alttan almakta fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında size ne söyleyebilirim? 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Yeni bir astrolojik yıl başlıyor. Bu da zaten sizin 11. evinize denk geliyor. Yeni ay da orada olacak demiştik. Sizin için aslında sosyal bir zaman dilimi, yani hareketli ve sosyal bir zamana giriyorsunuz. Yani yılın geri kalan kısmı aslında sizin için çok daha hareketli, çok daha sosyalleştiğiniz bir zaman dilimi olacak diyebilirim bu anlamda. Belki de bazı şeyleri kendi kendinize ve gereksiz yere kafaya takıyorsunuzdur. Hani böyle biraz olayları objektif değerlendirebilirseniz çok daha rahat, yani çok daha rahatlayacağınız bir zaman aslında güzel gelişmeler var sizin için. Bunun dışında söyleyebileceğim, ilişkilerle ilgili de bilgi verdim, işle ilgili de, yani sağlıkla ilgili de söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Sadece bu süreçte ayaklar, diz ağrıları biraz söz konusu olur, problem olur. Yine baş ağrıları ve boğaz ağrıları söz konusu olabilir. Böyle ufak bir ateşlenme durumu söz konusu olabilir. Hani işte grip, ateş, halsizlik, isteksizlik gibi durumlar. Onun dışında herhangi bir problem inşallah yaşamazsınız. Ben de genel yükselen ikizler haritasında böyle bir şey görmüyorum. Mart ayı yorumum benim sizler için bu şekilde. İnşallah umduğunuzdan da güzel bir ay geçirirsiniz. Her şey gönlünüzdeki gibi olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.